Vay be.
Adam sonuca vardı işte abi. Sonuç olarak. <laughs>
Sonuç olarak var yani değil mi abi? Benim kanala biri funny moment yapmış lan.
Hem onu artık düzenli yapacağız dediler ya.
<laughs> Ben hiç bugüne kadar hiç funny moment'ta düzenli bir şey görmemiştim.
Aç da bir izleyek abi.
Bakayım nasıl yapmışlar. Ben izlemedim bu arada. İzle. Götür sik beni hadi evde sik. Bu ne abi? Bunu niye ittiriyorsunuz ya? Bir şey söyleyeceğim. Şu müzik ve o deli ettin lan beni asla değişmiyor ya.
Evet.
Selamun aleyküm. Dur lan sana şov vuruşu yapacağım.
Onu gif yapsana ya Rane. Yapsana.
Yalnız adamın ağzına sokmuşum. Neyi gif yapsın lan o sallamayı mı?
O kafamı kaldı.
Yok. Kafasını kaldırıp gözlerine pörtletiyor ya böyle. Çok güzel emot da olur ondan.
Evet o tam olur. Eski nitro mu? Ben sana şov vuruşu yapacağım. Ben bu Bannerlord'da oynuyorum ya. Amına koyayım benim gözüm. Ya siktir git. Amına. Aa bu bir şey yap.
Abi niye saldırdın ona?
Güzel oyundu.
Evet güzel oyundu.
Gelsin. Aa geliyor geliyor geliyor.
Nerede geliyor?
Ne geliyor?
Dur lan dur amına koyayım o ne? Kaç kaç.
Arkadaşı bırakın. Arkadaşı bırakın.
Bu çok iyiydi ya.
Gagara gogo! Kalbinizin sonu böyle olacak.
Su tabancası çekti amına koyayım.
Şimdi Gagara gogo.
Şerefsiz Nemos. Seni tırsak seni. Orospu çocuğu. Gel şimdi geri çıkıyoruz.
Oraya dikkat abi, orada.
Arkamda kal, arkamda hiçbir şey yapamaz. Şimdi bak 1 2 3 diyeceğim, kaçacağız tamam mı?
Tamam.
1 2 3. Aa! Aa! Amına kodum. Bir şey yapamaz. Aa!
Tukan!
Kurt lan o bilgisayar sen misin lan?
Yok be abi, bu bildim benimki.
Dur bir dakika, odaklanmam lazım. Burada...
Arkandayım.
Kordi'ye bak.
Tukan!
Şerefsiz seni. Ha, oyunu bitireceksin. Ha?
Rane!
Ya yapmayın artık şu, bıktım şu dansçı görüntüsü. Ya.
Down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground.
Abi hadi. Sizin oyuncular kendi kendine
Harbi abi nasıl oynayış lan?
O nasıl ya?
Bir geri alsın abi şurayı ya.
Hadi oğlum. Aklım hep chat'teki çocuğun abi taktiksel savunmadasın diye işi geliyor.
Vuramaz oğlum.
Bunlar bir de dalga geçiyor ya. Heh. Ha şöyle abi sen bu değilsin ya.
Kim de bir vereyim elinize ya.
Ha?
Fazla
Azladım.
Hop. Hop.
Aldım.
Siktim seni. Siktim seni. Hop. Bastım. <laughs> Burada kola dönmüştüm değil mi? Klavyeden oynamayı.
Evet.
Siktim seni. Hop. Bastı bastı. Hop. Al Mert bu sende. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Beni öldürdüler.
Oy.
Helal. Hareketlere bak.
Ya böyle bir çalım şeklim var ya.
Şöyle bir yolladım. Bir de geri pas, bir de vurdun orada.
Güzel oynamışız lan.
Harbiden adamlar yoruldu mu ya? Hop. Ya pezevenk. Baktın hareketi yaptın. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Biz bir şey değil mi? Başlayalım FIFA'ya tekrar ha. Yalnız bayağı kilolusun.
Bu ne oğlum?
<laughs> Deli gibi amına koyayım.
Bana ne olmuş o ara ya? Bırak işte. Güzel yapmış valla.
Yalnız güzel olmuş ha. Bu FIFA'ya da bir başlayalım tekrar abi.
Çok...
Bak, özlendi.
Bence o... Evet ya. Allah için bugün bu videoyla sınırlanmasın, oyun gelsin. Tamam Emircan.
Bu arada harbi güzel olmuş Funny Moment. Denir yani.
Herkes yorum yapsın lan. Destek olun kanala. <laughs> Destek olun lan. Poğaça elraen. Bu bayağı poğaça elraen bu arada. Bana chatten poğaça yazıyorlar da haklılarmış amına. Al Mert sen de.
Biraz açıyla alakalı ya.
Açı maçı değil oğlum. Ben sana bir söyleyeyim. Ben burada 123 kilo falan olmuşum. <laughs> Ne abi, normal bir surat değil. Baksana.
Aslan kral gibi baksana ya.
Ama bir şey diyeceğim. Çok net söylüyorum. Bizim şu an Discord'dan gördüğümüzle senin yayında gördüğümüz farklı.
Evet.
Nasıl yani?
Aynı hareketi yapsana, aynı sinirli hareket.
Nasıl yapabilirim aynısını oğlum?
Tipe bak.
Ya saçlar da açık ya bir de. Kulaklıkta bastırınca yanaklar çıkmış ya.
Evet.
Yok abi bayağı kilolu soru.
Onu,
Kilolu. Değil mi Burçay?
o nasıl kulaklık oğlum ya? Yok acı orada kilolusun bildiğin. Yani
Şu görüntüyle aramda işte yaklaşık olarak şu an
Kaç kilo verdin harbiden?
Ya ben 120'lere vurmuştum. 120'yi geçmiştim biraz. Şu an 109 kilolardayım. Yani 11-12 kilo daha azım şu an. Ya iki beden falan küçülmüşümdür.
Geçen Holmes yolladı bir tane fotoğraf. Sen farkında değilken çekmiş arkandan.
Hı.
Ayakta. Bayağı erimiş. Ekstrem bir fark var yani.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ama bu sözlerimize şey yapıp da gene salma yani.
Yok, ben bir tek sağlıkla ilgili problem yaşadığım için dün birazcık kuru kayısı falan yedim. Şeker almış oldum. Onun dışında bozmam ya artık. Ne kadar sürede abi?
En azından sağlıklı beslen yani. Şey yap.
Öyle yapıyorum, öyle yapıyorum.